Soğuk bir Mart gecesiydi. Boş bir yol ve yol kenarında tek başına duran bir silüet. Rüzgar tüm şiddetiyle esiyor. Figür sanki bu soğuğa karşı durmaya çalışıyordu. Burak onu görmezden gelemezdi. O anın sadece kendi hayatını değil, birkaç neslin kaderini de değiştireceğini bilmiyordu. Nöbeti bitmek üzereydi. Saat gece yarısını gösterirken şehir tamamen sessizdi. İçinde ise başarıyla tamamlandığı 3 zorlu ameliyatının verdiği huzur vardı. Arabanın motor sesi ve lastiklerin altında ezilen karın hışırtısı geceye eşlik ediyordu. Tam o sırada gözleri yol kenarındaki koyu bir silüete takıldı. Şoför refleksi bir an tereddüt etmesine neden oldu. Böyle bir yolda, özellikle bu saatte ani fren yapmak riskliydi. Ama içindeki bir his onu durmaya zorladı. Burak frene bastı. Dikiz aynasından geriye baktı. Silüet yavaşça ilerliyordu. Sanki her bir kar tanesiyle savaşıyordu. Dörtlüleri yaktı ve arabayı geriye alarak yol kenarında durdu. Arabadan indiğinde genç bir kadın ve kucağında bir çocuk gördü. Küçük kız, 4 yaşlarında olmalıydı. Annesine sımsıkı sarılmış, sanki soğuktan korunmaya çalışıyordu. Kadının gözleri ise rüzgardan ve soğuktan kızarmıştı. "Burada ne yapıyorsunuz?" diye sordu Burak, arabanın kapısını kapatarak. Kadın başını kaldırdı. Yorgunluk ve korku gözlerinden okunuyordu. "Taksici bizi indirdi. Param yoktu," dedi neredeyse duyulmayacak bir sesle. Bu sözler Burak'a soğuktan daha sert çarptı. Gözleri ister istemez küçük kıza kaydı. Çocuk ağlamıyordu ama yüzü çoktan morarmaya başlamıştı. Hızla arabanın arka kapısını açtı. "Binin, ısının," dedi. Sesi kararlıydı. Kadın kızını daha sıkı kavradı ve ağır adımlarla arabaya yöneldi. Sanki onu düşürecekmiş gibi bir korkuyla kollarına sarılmıştı. Burak, aracın içini en yüksek sıcaklığa ayarladı. İçerisi yavaş yavaş ısınırken, küçük kız da gevşemeye başladı ve annesine daha rahat yaslandı. "Adınız ne?" diye sordu Burak, dikiz aynasından onlara bakarak. "Zeynep. Bu da kızım Elif," dedi kadın, yıpranmış atkısını sımsıkı sararak. Burak, kıyafetlerine şöyle bir göz attı. En ucuzu olmasa da eskimiş olduğu belliydi. Bu saatte, bu soğukta, böyle bir yerde ne işleri vardı? Ancak Burak, gereksiz sorular sormamaya karar verdi. "Nereye gidiyorsunuz?" diye sordu temkinli bir şekilde. "Hiçbir yere," diye fısıldadı Zeynep, sesi umutsuzlukla doluydu. Bu kelimeler, korkunç bir gerçeği ifade ediyordu. Gidecek bir yerleri yoktu demek, geceyi dondurucu soğukta geçirmek demekti. Özellikle bir çocuk için bu büyük bir tehlikeydi. Burak derin bir nefes aldı. Şimdi sorgulamanın zamanı değildi. "O zaman bana geliyoruz," dedi. Kısa bir sessizlikten sonra. "Sonrasını sonra düşünürüz."
Zeynep, önce tereddütle baktı. Ama sonra yorgunluk ve çaresizlikle başını salladı. Artık itiraz edecek gücü bile kalmamıştı. Araba yavaşça hareket etti. Burak, aynadan bir anlığına Zeynep ve Elif'e baktı. Kadının gözlerinde acı vardı. Ama küçük Elif'in gözlerinde ise saf bir güven. İçinde bir şey değiştiğini hissetti. Ama bunun ne kadar büyük bir değişim olacağını henüz bilmiyordu. Şehir uykudayken, arabanın kapısı sessizliği bozan bir sesle açıldı. Burak önce kendisi indi. Ardından Zeynep'e ve Elif'e yardım etti. Küçük kız uyuyordu. Minik elleri annesinin montunun yakasına sıkıca sarılmıştı. "Haydi, içeri girin," dedi Burak, evinin kapısını açarak. "İçeri geçin, rahat edin. Ben hemen bir çay koyayım." Ev sade ama sıcaktı. Aydınlık bir salon, yumuşak bir kanepe, tertemiz bir mutfak. Burak'ın düzenli ve titiz biri olduğu her halinden belliydi. Küçük Elif'i kanepenin üzerine yatırdı. Üstünü bir battaniyeyle örttü ve yanına loş bir gece lambası yaktı. Ardından mutfağa geçti, sıcak bir çay demledi ve Zeynep'e bir fincan uzattı. "Isınmanız lazım." Zeynep, fincanı iki eliyle kavradı. Isının yavaş yavaş ellerine yayılmasını beklerken, başını hafifçe eğerek teşekkür etti. Odada bir süre sessizlik hakim oldu. Tek duyulan şey, Elif'in düzenli nefes alışlarıydı. Burak sonunda sessizliği bozdu. "Ne oldu size?" Zeynep'in gözleri, ona güvenip güvenemeyeceğini tartar gibiydi. Ama artık güvensizlik için bile gücü kalmamıştı. Derin bir nefes aldı ve anlatmaya başladı. Hikayesi basitti ama bir o kadar da iç burkucuydu. Küçük bir kasabada büyümüştü. Anne ve babasını genç yaşta kaybetmiş, ona sadece babaannesi Fatma Hanım sahip çıkmıştı. Katı ama merhametli bir kadındı. Ona sevgisini gösterirdi ama her zaman güçlü olmasını öğütlerdi. Fatma Hanım vefat edince Zeynep kendini tamamen yalnız hissetti. Ne bir akrabası vardı ne de tutunacak bir dalı. Daha iyi bir hayat umuduyla büyük şehre taşındı. Orada Taner'le tanıştı. Başta güvenilir biri gibi görünüyordu. Sanki onu koruyacak, ona destek olacak biriydi. Beni tamamlıyordu. Ya da ben öyle sanıyordum, diye acı acı gülümsedi Zeynep. Hep bir ekip olduğumuzu söylerdi. Ama Elif doğduktan sonra değişmeye başladı. Evde daha az vakit geçirir oldu. En küçük şeylere bile sinirleniyordu. Geçici olduğunu sandım. Sabrettim. Sesi titredi. "Sizi evden mi kovdu?" diye sordu Burak, alçak bir sesle. Zeynep başını eğerek hafifçe onayladı. Annesi, Ayten Hanım, ısrar etti. Beni hor görüyordu. Bu kadın sana layık değil, hayatına yük olacak dedi. Taner tek kelime etmedi bile. Bizi kapının önüne koydu.
Burak, elindeki çay fincanını sıktı. İçinde yükselen öfkeyi bastırmaya çalıştı. Karşısında, tüm yaşadıklarına rağmen ayakta kalmaya çalışan bir kadın vardı. Yanında da dünyadan bihaber küçük bir kız. "Neden yardım istemediniz?" diye sordu Burak, sesini olabildiğince yumuşatarak. "Kimden?" Zeynep'in gözleri hüzünle doluydu. "Hiç kimsem yok. Kadın sığınma evine gittik ama orada en fazla bir hafta kalabildik. İş buldum ama kazandığım para yetmedi. Sonunda sokakta kaldık." Son cümlesi havada asılı kaldı. Daha fazla konuşacak gücü yoktu. Burak sustu. Düşündü. Onun yerinde olmanın nasıl bir his olduğunu hayal etmeye çalıştı. Ama bunu tam anlamıyla kavrayamayacağını biliyordu. "Burada kalabilirsiniz," dedi sonunda. "Önce Elif'i bir anaokuluna yazdırırız. Sonra başka bir çözüm buluruz." Zeynep ona şaşkınlıkla baktı. Gözlerinde hem minnet hem de çekingenlik vardı. "Teşekkür ederim. Gerçekten bilmiyorum size nasıl teşekkür edeceğimi." Burak hafifçe gülümsedi. "Teşekküre gerek yok. Kimse böyle bir şey yaşamamalı. Hele bir çocuk hiç yaşamamalı." Zeynep, fincanını sıkıca kavradı. İçinde uzun zamandır hissetmediği bir şey belirdi. Umut. Belki de her şey düzelebilirdi. Sabah olduğunda, küçük Elif çıplak ayaklarıyla mutfağa sessizce sokuldu. Burak kahve yapıyordu. Bir yandan da kahvaltı için dolabı karıştırıyordu. Küçük kızı fark edince gülümsedi. "Günaydın, Elif. Sıcak çikolata ister misin?" Elif, elinde tuttuğu oyuncak tavşanı sımsıkı sararak başını salladı. Burak, dolaptan bir kutu çıkardı ve içine sıcak çikolata doldurdu. Küçük kız, masaya oturdu. Ayaklarını sallayarak dikkatlice fincanına üfledi. Tam o sırada Zeynep mutfağa girdi. Hafifçe mahcup bir ifadeyle konuştu. "Özür dilerim, sizi rahatsız etmek istememişti." Burak, gülümseyerek omuz silkti. "Sorun değil. Bir çocuğun gülümsemesiyle güne başlamak harika bir şey." Zeynep de hafifçe gülümsedi. Uzun zamandır ilk kez gerçekten rahatlamış gibi hissetti. Burak'ın evinde geçen birkaç huzurlu saatin ardından Zeynep, kendini biraz daha güvende hissetmeye başladı. Ancak bu mutluluk uzun sürmedi. Elif uyuduktan sonra sessizce telefonunu aldı ve iş ilanlarına göz gezdirmeye başladı. Geçici barınma yerlerini araştırdı. Burak ne kadar iyi niyetli olursa olsun, burada uzun süre kalamazdı. Kendi ayakları üzerinde durmalıydı. Tam o sırada Burak'ın telefonu çaldı. O, mutfaktan çıkıp başka bir odaya geçtiği için, Zeynep konuşmamın bir kısmını istemeden de olsa duydu. "Evet, Ayşe Hanım, aradığınız için teşekkür ederim. Annem nasıl? Yine hastaneye gitmeyi reddediyor mu? Anladım. Bu akşam yanına uğrayacağım."
Burak, birkaç dakika sonra mutfağa döndüğünde Zeynep hiçbir şey sormadı. Ama Burak konuyu kendisi açtı. Annem, Meryem, köyde yalnız yaşıyor. Sağlık kontrollerini yaptırması gerekiyor. Ama bir türlü ikna edemiyorum. Onun yanına gitmeyi düşünüyorum. Hem sizi de götüreyim. Orası daha sakin, büyük bir ev. Siz de biraz kendinize gelirsiniz. Zeynep bir an duraksadı. Gitmemesi gerektiğini düşündü. Ama şehirde tutunma şansı olmadığını da biliyordu. Burak'a ve yardımseverliğine güvenebileceğini hissetmişti. Başını hafifçe sallayarak kabul etti. Birkaç saat sonra virajlı köy yollarında ilerlerken Zeynep camdan dışarıyı izliyordu. Kar, yolu kalın bir örtü gibi kaplamış, yol kenarındaki ağaçlar soğuktan büzülmüş gibiydi. İçinde hafif bir tedirginlik vardı. Onları nasıl bir hayat bekliyordu? Meryem'in evi büyük ve sıcaktı. Camlarından huzur veren bir ışık süzülüyordu. Kapıyı, orta yaşlarında, yorgun ama şefkat dolu bakışlara sahip bir kadın açtı. Zeynep, onu ilk gördüğü anda içinde bir yakınlık hissetti. Burak kısa bir açıklama yaptı. Bu, Zeynep ve kızı Elif. Kalacak bir yere ihtiyaçları var. Meryem, Zeynep'e dikkatlice baktı ve bir anlığına gözleri boynundaki kolyeye takıldı. Yüzü aniden dondu. "Kolyen çok güzel," dedi, şaşkın bir ifadeyle. Zeynep, refleks olarak elini boynundaki gümüş kolyeye götürdü. Kolye, açık bir kitap figürüne sahipti. Babaannesi Fatma Hanım, bunun ona şans getireceğini söylemişti. Ama artık Zeynep için sadece geçmişin bir hatırasından ibaretti. "Babaannemin yadigarı," dedi sessizce. Meryem, kolyeye dikkatlice bakmaya devam etti. Yüzündeki derin düşünce ifadesi Burak'ın gözünden kaçmadı. Annesi bu kolyeyi bir yerlerden tanıyor gibiydi. Ama nereden? Meryem, bir şey söylemek ister gibi oldu ama kendini tuttu. Burak, bunun önemli bir konu olduğunu hissetti. Fakat annesine baskı yapmak istemedi. O gece ev, uzun zamandır olmadığı kadar canlıydı. Elif, köy havasına hayran kalmış gibi koşturup duruyordu. Zeynep ise mutfakta Meryem'e yardım ediyordu. Burak, onları izlerken içinde garip ama huzurlu bir sıcaklık hissetti. Uzun zamandır evinde böyle bir hareketlilik olmamıştı. Ancak kolyeyle ilgili soru işaretleri Burak'ın zihnini meşgul etmeye devam ediyordu. Meryem'in bakışları sık sık Zeynep'in boynundaki kolyeye kayıyordu. Burak en sonunda dayanamadı ve annesini bir köşeye çekti. "Anne, sen bu kolyeyi tanıyorsun, değil mi? Sana neyi hatırlatıyor?" Meryem, derin bir nefes aldı ve gözlerini kaçırdı. Konuşmak ile susmak arasında gidip geliyordu. Uzun bir duraksamadan sonra başını salladı. "Evet, bu kolyeyi tanıyorum. Yıllar önce bir kadın, beni kurtaran bir kadın takıyordu. Adı Fatma'ydı." Burak donup kaldı. Annesinin sözlerini anlamlandırmaya çalışıyordu. "Seni mi kurtardı? Ne demek istiyorsun?"
Meryem, derin bir nefes aldı ve anlatmaya başladı. Yıllar önce, çaresiz bir durumdayken Fatma Hanım bana yardım etti. Hamileydim, yapayalnızdım, gidecek hiçbir yerim yoktu. Soğuk bir kış günüydü. Şehirde ısınacak bir yer ararken o beni fark etti ve durdu. Hiç tereddüt etmeden bana kapısını açtı. Beni korudu. Karnımdaki bebeğin, yani senin, sağlıklı bir şekilde dünyaya gelmesini sağladı. Eğer olmasaydı, bugün burada olamazdık. Bunu söylerken sesi titriyordu. Yıllar boyunca içini kemiren bir pişmanlık vardı. Ona yeterince teşekkür edemedim. Hayatın akışına kapıldım ve bir daha onu arayamadım. Şimdi keşke geçmişe dönüp ona minnettarlığımı gösterebilseydim. Burak, annesine dikkatlice baktı. Emin misin? Bu kolye gerçekten o kolye mi? Meryem, başını yavaşça salladı. Bunu unutmak imkansız. Fatma Hanım, bunun babasının ona verdiği en değerli şey olduğunu söylemişti. Özel olarak yaptırılmıştı ve hep yanında taşırdı. Burak derin bir nefes aldı. Artık fark ediyordu ki Zeynep ve Elif'in hikayesi, kendi geçmişiyle çok daha fazla kesişiyordu. Bu yalnızca bir rastlantı olamazdı. Kendi hayatını borçlu olduğu kadın, şimdi yardıma ihtiyacı olan bir başka kadının hayatında en önemli figürdü. Bunun ne anlama geldiğini tam olarak bilmese de içten içe bir sorumluluk hissetti. O akşam, Elif uyuduktan sonra Burak, mutfak masasının başında Zeynep'in karşısına oturdu. Babaannen hakkında bir şey öğrendim, dedi. Doğrudan konuya girerek. Zeynep şaşkınlıkla gözlerini ona dikti. Ne demek istiyorsun? Diye sordu, sesi titreyerek. Annem, bana yardım eden kişinin Fatma Hanım olduğunu söyledi. Eğer olmasaydı, ben de burada olmazdım. O yüzden şimdi sıra bende. Sana yardım etmek benim borcum. Tıpkı onun anneme yardım ettiği gibi. Zeynep'in eli istemsizce kolyesine gitti. Gözleri dolmuştu. Bunu bana hep babamın hatırası olarak anlatırdı. Bana şans getireceğini söylerdi. Burak hafifçe gülümsedi. Bence haklıymış. Zeynep başını eğdi. Gözyaşlarını saklamaya çalıştı. Yıllardır unuttuğu bir duygu içinde filizleniyordu. Umut. Günler geçtikçe köyde bir düzen oluşmaya başladı. Zeynep ev işlerine yardım ediyor. Elif de köy hayatına alışıyordu. Çamurlu yolları keşfediyor. Tavukların peşinden koşuyor. Çocukça kahkahalar atıyordu. Ama Zeynep'in içinde hala bir huzursuzluk vardı. Ne kadar sıcak karşılanmış olursa olsun, kendini hala bir misafir gibi hissediyordu. Burak ve Meryem'in ona ve kızına hiçbir karşılık beklemeden kucak açmış olması inanılmazdı. Burak, kolyenin ardındaki hikayeyi tam olarak öğrenmek istiyordu. Bunun için şehirdeki bir arkadaşına, özel bir araştırmacı olan Ahmet'e ulaştı. Bana Fatma adında bir kadın hakkında bilgi bulabilir misin? Yaklaşık 30 yıl önce bu bölgede yaşamış. Özel bir kolyesi vardı. Açık kitap şeklinde bir gümüş kolye.
Ahmet, biraz zaman alabileceğini ama elinden geleni yapacağını söyledi. Burak için bu küçük bir detay gibi görünse de, onun için her şey demekti. Ertesi gün beklenmedik bir ziyaretçi geldi. Burak, bahçeye çıktığında yüzü asık bir şekilde karşısında duran Ayten Hanım'ı gördü. Kadının bakışlarında yalnızca soğukluk değil, belirgin bir öfke de vardı. "Sen iyice aklını kaçırdın Burak. O başıboş kadın ve çocuğunu hayatına alarak kendini mahvediyorsun. Bir geleceğin var. O kadın ve onun çocuğu sadece seni aşağı çeker." Burak'ın dişleri sıkıldı ama kendini kontrol etti. "Bu sizinle ilgili değil, Ayten Hanım. Buraya neden geldiniz?" Ayten, gözlerini Burak'ın üzerinde gezdirdi ve nihayet asıl konuya geldi. Taner, mahkemeye başvurdu. Elif'in velayetini geri almak istiyor. Bu cümle, Burak'a adeta gökyüzünden düşen bir yıldırım gibi çarptı. Bir an ne diyeceğini bilemedi. Hiç beklemediği bir şeydi bu. İçinde öfke, şaşkınlık ve endişe birbirine karıştı. "Bu mümkün değil," dedi sert bir sesle. "Gayet mümkün," diye karşılık verdi Ayten. Taner, çocuğun kendi kızı olduğunu kanıtlayabilir. Annesinin çocuğa bakacak durumda olmadığını da. Burak, yumruklarını sıktı. Bunun olmasına izin veremezdi. Ama ne yapması gerektiğini henüz bilmiyordu. O, kızını hiçbir zaman umursamadı. "Şimdi neden bu kadar acımasız davranıyor?" diye sordu. Sesi öfkeli ama kontrollüydü. Ayten Hanım dudaklarını büzdü. İfadesinde alaycı bir soğukluk vardı. "Zeynep'in hiç şansı yok. Mahkemeler her zaman maddi gücü olanın tarafında olur. Bunu sen de biliyorsun." Bunu söyledikten sonra hızla oradan ayrıldı. Zeynep, konuşmaları uzaktan duymuştu. Yüzü solgundu. Gözlerinde korku vardı. Burak'a yaklaştı ve sesi titreyerek sordu. "Bu doğru mu? Elif'i gerçekten alabilirler mi?" Burak başını salladı. "Ama bunu engelleyeceğiz. Onların Elif'i almasına izin vermeyeceğim. Bir yolunu bulacağız." Zeynep, sandalyeye çöktü, başını ellerinin arasına aldı. İçini büyük bir korku kaplamıştı. Ama birkaç saniye sonra başını kaldırdı ve gözlerinde daha önce hiç görülmemiş bir kararlılık belirdi. "Artık kurban olmayacağım," dedi sert bir sesle. "Savaşmam gerekirse savaşırım." Burak, onun gözlerindeki değişimi gördü. Belki de bu güç hep içinde vardı. Ama şimdi tam anlamıyla ortaya çıkmıştı. Ve o, Zeynep'i yalnız bırakmaya hiç niyetli değildi. Günler geçti. Zeynep her ne kadar endişeli olsa da sakin kalmaya çalışıyordu. Elif'le ve Meryem'le vakit geçiriyor. Bu yeni hayatında bir güven hissi buluyordu. Ancak Burak yerinde durmuyordu.
Hukukçularla görüşüyor. Taner ve Ayten Hanım'ın Elif'i almak için açtıkları davayı engelleyebilecek yolları araştırıyordu. Bir akşam, Burak'ın telefonu çaldı. Arayan, şehirdeki arkadaşı ve araştırmacı Ahmet'ti. Burak, sana bir şey buldum. Fatma Hanım gerçekten yıllar önce bu bölgede yaşamış. Ama işin ilginç tarafı başka. Sen bana özel bir kolyeden bahsetmiştin, değil mi? Evet, dedi Burak, merakla. Ne öğrendin? Ahmet derin bir nefes aldı. Bu kolye, yaklaşık 20 yıl önce bir polis raporunda geçiyor. Bir yangında hayatını kaybeden bir kadına ait olduğu kaydedilmiş. Ama daha da önemli bir şey var. O kadın, küçük bir kız çocuğunu büyütüyordu. Burak'ın kalbi hızlandı. O kız çocuğunun adı ne? Diye sordu. Cevabı bilmekten korkarak. Zeynep. Burak olduğu yerde donup kaldı. Ahmet devam etti. Görünüşe göre senin yanında kalan kadın, yani Zeynep, o küçük kız çocuğu. Fatma Hanım, senin anneni kurtaran kişi. Şimdi kader, seni ve Zeynep'i bir şekilde bir araya getirdi. Bu sözler, Burak'ın zihninde bir şimşek gibi çaktı. Son günlerde yaşanan her şeyin anlamı bir anda yerine oturdu. Bu sadece bir tesadüf olamazdı. Ertesi sabah, Burak öğrendiği her şeyi annesi Meryem'le paylaştı. Meryem dikkatle dinledi. Sonra başını yavaşça salladı. Demek Fatma Hanım sadece bana yardım etmekle kalmadı. Aynı zamanda Zeynep'i büyüttü. Şimdi anlıyorum. Onlara içim neden bu kadar ısındı. Sanki içimde bir borç duygusu vardı ama ne olduğunu bilmiyordum. Meğer onun bana verdiği iyiliği biz şimdi devam ettiriyoruz. Tam o sırada kapıda Zeynep belirdi. Son sözleri duymuştu. Gözlerinde hem şaşkınlık hem de inanılmaz bir karmaşa vardı. Neden bahsediyorsunuz? Diye sordu. Sesi neredeyse fısıltıydı. Burak ona doğru yürüdü ve eliyle mutfaktaki sandalyeyi işaret etti. Otur, sana her şeyi anlatacağım. Zeynep, Burak'ın gözlerindeki ciddiyeti görünce yavaşça sandalyeye oturdu. Burak derin bir nefes aldı ve anlatmaya başladı. Babaannen, yıllar önce benim annemi kurtardı. Eğer olmasaydı, ben burada olmayacaktım. Şimdi de kader bizi bir araya getirdi. Zeynep'in gözleri büyüdü. Ellerini boynundaki kolyeye götürdü. Sanki bütün cevapları orada bulacakmış gibi. Bu gerçek mi? Diye sordu. Gözleri dolmuştu. Meryem hafifçe başını salladı. Fatma Hanım harika bir insandı, dedi nazik bir sesle. Bana hayatta kalma şansı verdi. Ve şimdi biz de sana aynısını yapacağız. Zeynep'in gözlerinden yaşlar süzüldü. Ömrü boyunca kendini yalnız hissetmişti ama artık yalnız değildi. Geçmiş, ona ummadığı bir şekilde bir aile getirmişti. Ama içindeki korku hala oradaydı. Peki ya Ali? Ya Elif'i alırsa? Diye sordu titreyen bir sesle. Burak, ona kararlı bir ifadeyle baktı. Buna asla izin vermeyeceğim.
Bunun nasıl olacağını henüz bilmiyorlardı. Ama biliyorlardı ki mücadeleleri henüz bitmemişti. Çünkü asıl hesaplaşma daha yeni başlıyordu. Burak ve Zeynep avukatlarıyla buluşmaya hazırlanıyordu. Ali'nin tehdidi giderek daha ciddileşmişti. Resmi olarak dava açmış, Zeynep'in Elif'e bakacak durumda olmadığını iddia ediyordu. Ayten Hanım da oğlunu destekliyor. Elif'in daha iyi bir geleceğe sahip olması için varlıklı bir aileye verilmesi gerektiğini savunuyordu. Zeynep, içten içe korksa da dimdik durmaya kararlıydı. Artık yalnız değildi ve bu ona güç veriyordu. Mahkemeye, Elif'in sevgi dolu ve istikrarlı bir ortamda büyüdüğünü kanıtlamalıyız, dedi Burak, stratejiyi gözden geçirirken. Babaannenin anneme yaptığı iyilik bile, senin güçlü ve asla pes etmeyen bir kadın olduğunu gösterecek. Zeynep başını salladı. Burak'ın söylediklerini içine sindirmeye çalışıyordu. Ama içindeki korku hala dinmemişti. O gece, Elif'in yüzüne uzun uzun baktı. Küçük kız huzur içinde uyuyordu. Zeynep, onun çocukluğunu mahvetmelerine izin vermemeye kararlıydı. Dava günü beklenenden hızlı geldi. Mahkeme salonu gergin bir havayla doluydu. Ayten Hanım, Ali'nin yanında, yüzünde soğuk bir ifadeyle oturuyordu. Zeynep ise karşı tarafta, gergin ama Burak'ın elini sıkıca tutarak kendini yalnız hissetmemeye çalışıyordu. Zeynep'in avukatı, önce onun hayat hikayesini anlatarak başladı. Babaannesinin ölümünden sonra yaşadığı zorlukları, Ali'nin hayatından nasıl çıkıp gittiğini ve Zeynep'in kızına tek başına nasıl baktığını vurguladı. Ardından beklenmedik bir hamle yaptı ve Fatma Hanım'ın Burak'ın annesine yaptığı iyiliği anlattı. Bu, sadece bir velayet davası değil, dedi avukat, tüm salona bakarak. Bu, birbirine bağlı insanların nesiller boyunca süregelen yardımlaşma hikayesi. Bu sözler, salonda bir uğultuya neden oldu. Zeynep, hakimin gözlerine baktığında içinde bir umut ışığı yandı. Ancak Ali'nin avukatı, farklı bir noktadan saldırdı. Zeynep'in maddi gücü yok. Çocuğun daha iyi şartlarda büyümesini sağlamak, babanın hakkıdır, dedi. Tam o sırada, Zeynep derin bir nefes aldı ve ayağa kalktı. Sesi titriyordu ama konuşmaya devam etti. Peki, nerede oldu bu baba? Dedi, mahkeme salonuna hakim bir sesle. Yıllardır neredeydi? Elif'in doğum günlerinde neden yoktu? Hastalandığında neden aramadı? Onun büyüdüğünü bile umursamadı. Şimdi bir anda, kendi keyfi için Elif'i benden almak istiyor. Ali öfkeli bir şekilde bir şeyler söylemeye çalıştı. Ama Zeynep sözünü kesmeden devam etti. Elif bir eşya değil. O bir çocuk. Ve çocuklar, kimin onları sevdiğini, kimin gerçekten yanında olduğunu çok iyi bilir.
Bu sözler mahkeme salonunda derin bir sessizlik yarattı. Hakim elindeki dosyalara bir şeyler not etti. Ali'nin yüzü bembeyaz olmuştu. Ama karar o an verilmedi. Hakim, birkaç gün içinde açıklanacağını belirtti. Bekleyiş zor oldu. Burak, Zeynep ve Elif'i biraz olsun rahatlatmak için onları şehre götürmeye karar verdi. Birlikte parka gittiler. Dönme dolaba bindiler. Dondurma yediler. Elif neşeyle kahkahalar atıyor. Burak ve Zeynep'in ellerini sıkıca tutuyordu. Ama içlerinde büyük bir bilinmezlik vardı. Çünkü bir sonraki durak, her şeyin belli olacağı mahkeme salonuydu. Sonunda karar günü geldi çattı. Zeynep, Burak ve Elif mahkeme salonuna girdiğinde içlerinde büyük bir gerginlik vardı. Küçük kız, Burak'ın kucağında oturuyor. Elleriyle onun parmaklarını sıkıca tutuyordu. Yüzünde masum bir güven ifadesi vardı. Ama kalbi hızla çarpıyordu. Hakim, yerine oturdu ve salonda sessizlik oluştu. Kısa bir giriş yaptıktan sonra kararını açıkladı. Mahkeme, sunulan deliller ve tanık beyanlarına dayanarak çocuğun annesi Zeynep Yılmaz'ın yanında kalmasına karar vermiştir. Baba, belirlenen günlerde ve annenin onayıyla çocuğu görebilecektir. Zeynep, derin bir nefes aldı ve gözyaşları yanaklarına süzüldü. Bütün korkular, bütün endişeler, hepsi bir anda dağıldı. Elif, onun yanında kalacaktı. Burak, yüzünde kocaman bir gülümsemeyle Zeynep'e baktı. "Sana söylemiştim," dedi usulca. "Kimse Elif'i senden alamazdı." Zeynep, onun gözlerine baktı ve ilk kez gerçekten inandı. Artık korkmasına gerek yoktu. O, yalnız değildi ve hiçbir zaman olmayacaktı. Ali ve Ayten Hanım'ın yüzlerinde büyük bir hayal kırıklığı vardı. Ama tek kelime etmeden mahkeme salonunu terk ettiler. Hakim son sözlerini söyledi ve duruşmayı kapattı. Burak, Elif'i kollarına alıp havaya kaldırırken Zeynep nihayet rahat bir nefes aldı. Aylar süren korku ve belirsizlik sonunda bitmişti. Eve döndüklerinde Zeynep ilk kez gerçekten özgürce nefes alabildiğini hissetti. Elif, bahçede Meryem'le oynarken Zeynep ve Burak verandada oturmuş, gün batımına bakıyordu. "Teşekkür ederim," dedi Zeynep, Burak'a dönerek. "Sen olmasaydın bunu başaramazdım." Burak, ona sıcak bir gülümsemeyle baktı. "Sen zaten başaracaktın, Zeynep. Ben sadece yanında oldum." Zeynep, ona bir şey söylemek üzereydi ki Elif, elinde bir demet kır çiçeğiyle koşarak yanlarına geldi. "Bu senin için, anne," dedi, çiçekleri uzatarak. Sonra Burak'a dönüp, elindeki küçük bir papatyayı ona verdi. "Bu da senin." Burak gülerek saçlarını karıştırdı. "Teşekkür ederim, Elif."
O an, Meryem camdan onları izlerken içinde uzun zamandır hissetmediği bir huzur buldu. Yıllardır eksikliğini duyduğu şey buydu. Aile olma hissi. Zeynep ve Elif artık onun da bir parçasıydı ve bu gerçeğe minnettardı. Aylar geçti. Zeynep, köyün yakınındaki bir atölyede iş buldu. Elif, anaokuluna başladı. Burak ise daha sık köye gelir oldu. Artık aralarında hiçbir belirsizlik yoktu. Onları birbirine bağlayan şey sadece geçmişin tesadüfleri değil, gerçek bir bağ, güven ve sevgi olmuştu. Bir akşam, Zeynep Elif'i yatağına yatırırken Burak yanına yaklaştı. Elinde küçük bir kutu vardı. "Ben artık sadece yanında olmak istemiyorum, Zeynep," dedi kutuyu açarak. İçinde parıldayan bir yüzük vardı. "Gerçek bir aile olalım." Zeynep, bir an için nefes almayı unuttu. Söyleyecek söz bulamıyordu. Ama gözleri her şeyi anlatıyordu. Yavaşça başını salladı, gülümsedi ve Burak'ın gözlerinde aynı mutluluğu gördü. Böylece geçmişin bağları geleceğe uzandı. Yıllar önce Fatma Hanım'ın yaptığı iyilik, sadece bir hayatı değil, nesilleri birbirine bağlamıştı. Zeynep, yuvasını bulmuştu. Burak, hayatın sadece işten ibaret olmadığını anlamıştı. Bazen en büyük kurtuluş, bir neşterle değil, sevgiyle oluyordu. Peki sizce Burak, hiç tanımadığı birine yardım ederek doğru bir şey yaptı mı? Yorumlarınızı bizimle paylaşın. Eğer bu hikaye sizi etkilediyse, beğenmeyi unutmayın ve yeni dokunaklı hikayelerimiz için kanalımıza abone olun.